Muhammed. Direkleri alın. Bak buralar hep uçuyor, görüyor musun?
Vereceğim bu şeyi bu saatten sonra da. He? Ne yazacaksın ya? Bir gün sonra adam geldikten sonra ne yapacak? Ne yapacak adam gel? Belli bölgelerde laylonlarımız aşırı fırtınaya dayanamadı, patladı. Bazı seralarımız yine <laughs> uçtu ama yapılıyor. Yapacağız inşallah, üretime kazandıracağız. Bu sanat böyle bir sanat. Rüzgarı var, karı var, fırtınası var. Ama biz mücadeleye devam edeceğiz. Bu bizim işimiz. Maalesef bu sene zor bir yıl oldu bizim için. Ama yapacak bir şey yok. Bu Cenab-ı Allah'tan gelen bir şey.
Kar vurdu.
Bir kar vurdu. Kardan kaldırmaya çalışıyor. Bir de rüzgar, aşırı fırtına. Ama mevsimler değişti. Mevsimlerin değişmesinden dolayı biz böyle sıkıntı çekiyor. Ama yılmadan, usanmadan biz bu işi yapacağız. Vallahi burada şu anda hasar tespit çalışması yapacağız. Dün akşamdan, dün sabahtan beri fırtına devam ediyor.